Dört kıtanın en iyi reklam fikirleri 11-12 Mart tarihleri arasında kıtaları buluşturan şehirde yarışıyor. İstanbul KAP Konferansı'yla yaratıcılığınızı beslemeye hazır olun.
Biz bu sene Altın Pusula'nın 10.sunu yapıyoruz. Bu nedenle de çok gururluyuz. Çünkü iletişim sektöründeki tek ödül, Halkla İlişkiler Ödülleri. Çok talep var. Hem genç iletişimcilerden hem kuruluşlardan hem de kamudan. Bu nedenle de ayrıca zaten çok memnunuz. 10. yarışmamızda birkaç ilave kategorimiz oldu. 13 kategorimiz var. Yatırımcı ilişkileri, finansal halkla ilişkiler, medya ilişkileri ve uluslararası halkla ilişkilerle ilgili yeni bölümler açtık. Aslında dünyadaki çizgiye bakıyoruz. Uluslararası halkla ilişkiler ödüllerine bakıyoruz ve oradaki kategorilerle bizim yarışmamız zaten paralellik gösteriyor ilk gününden itibaren ve bizdeki kazanan projeler dünyada da ödül alabiliyor veya tersi de olabiliyor. Yani dünyada ödül alıyor, bizde de alıyor. Dünyada alamıyor, bizde alıyor. Ama bunların hepsi bir paralellik gösteriyor. Jüri üyelerimize biz çok müteşekkiriz. Çünkü 200'e yakın projemiz var. Ve o projeleri online ortamda inceliyorlar öncelikle. Biz artık sistemlerimizi tamamen online ortama yükledik. Değerlendirmeyi tamamen online ortamda bireysel olarak yapıyorlar. Şifrelerini ve kullanıcı adlarını veriyoruz. Orada bütün detaylarıyla projeleri görüyorlar. Ve sonrasında da jüri toplantımızda zaten kendi değerlendirmeleriyle hazır geliyorlar ve tamamen online ortamda ve ekran üzerinde puanlamayı yapıyoruz. Ve o anda da kimin birinci geldiğini kategoriler bazında görüyoruz. Bu nedenledir ki gayet açık, şeffaf, sürdürülebilirliği olan bir yarışmamız var. Özellikle son yıllarda her ne kadar krizleri yaşasak da ben o krizleri aradaki kesintiler olarak düşünüyorum. Sonrasında tekrardan bir ivme kazanıyor sektör. İş dünyası büyüdüğü için ve yöneticilerin rekabete ihtiyacı olduğu için, rekabet içinde farklılık yaratma ihtiyacı olduğu için bizim sektörümüz büyüyen bir sektör. Yeter ki yöneticiler halkla ilişkilerin önemine inansınlar. Farkındalık hem kendi kişisel kariyerlerinde hem de kuruluşlarının geleceklerindeki farklılık yaratmanın sırrını iletişimde olduğunu bilsinler ve kabul etsinler ve faydasını görsünler. Zaten iletişim sektöründeki herkes onlara yardımcı olacaktır. Yeter ki tabii ki doğru seçimde yapsınlar. Bizim mesleğimizdeki etik kurallar fazlasıyla önemli, bütün mesleklerde olduğu gibi. Aslında Altın Pusula Kuruluşların aynı zamanda kendi çalışmalarını ortaya çıkartabilmeleri için de bir fırsat. Kazansınlar veya kazanmasınlar, bir yarışmaya katılıyor olmak, o projenin yeniden değerlendirilmesini, yeniden gözden geçirilmesini, sürdürülebilirliğini sağlamasına katkıda bulunacağını düşünüyoruz.
Dört kıtanın en iyi reklam fikirleri 11-12 Mart tarihleri arasında kıtaları buluşturan şehirde yarışıyor. İstanbul KAP Konferansı'yla yaratıcılığınızı beslemeye hazır olun.